Türkçe kökenli isimleri özleyenlere özlem nereden geliyor? TÜİK 2023 verilerine göre Türkiye'deki en yaygın ilk 10 kadın ismi Arapça kökenli. 11. sıradaki Özlem de ülkemizde Türkçe kökenli en yaygın kadın ismi. Özlem, Arapça kökenli hasretin karşılığı olarak 1930'larda ortaya çıkmış yeni Türkçe bir kelime olsa da içindeki öz çok temel bir kavram ve eski Türkçe bir kelime. Bedensel varlığımız dışında kalan tüm manevi benliğimiz ruhumuz oluyor. Maniheist, Budist Türkçe metinlerde et öz diye bir kavramdan bahsedilmiş. Yani beden ve ruh. Bir şeyi ya da birini özlediğimizde ona manen ve ruhen kavuşmak istiyoruz. Bu çok kuvvetli bir fiil değil mi? Hasret de derin bir kelime. Arapça hasar ve hüsranla kökteş ve kaybedilen, eksikliği hissedilen şeye dair. Özlenen şey özlemse aynı duyguyu kendi açımızdan belki biraz daha olumlu ifade ediyor. Faydalı bulduysanız lütfen özlemlerle ve özlem duyduklarınızla paylaşın.